Tamam. Çocuklar, bu akşam ilk ele alacağımız oyun Sudoku. Klasik Sudoku. Ve bu Sudoku birçok oyunun da temelini oluşturuyor. Aynı zamanda farklı Sudoku türleri de var. İşte bölgesel Sudoku gibi. Farklı türlerde Sudokular da var. Bunların Sudoku oyununu iyi anlamanız bu anlamda çok önemli. Sudoku'yu anlarsanız birçok oyunu da daha çabuk adapte olup daha kolay çözebilirsiniz. Sudoku'nun 3x3, 4x4, 5x5, 6x6, 8x8 gibi bir sürü türleri var. 12x12'ye kadar Sudoku çeşidi var. Sudoku ilk defa Amerika'da bulunmuş emekli bir mimar tarafından. Daha sonra Japonlar tarafından bu oyun çok merak edilmiş, çok çılgınca beğenilmiş ve yaygınlaşmış. Japonların çok fazla katkısı var bu oyuna. Ve birçok oyunun da temelini oluşturmuş. En yaygın oyunlardan bir tanesi bu. Sudoku'da temel prensip şu. Her satırda şöyle bilmeyenler için göstereyim. Satır dediğimiz yer şurası oluyor. İşte sütun dediğimiz yer yukarıdan aşağıya. Bir de bölge var. Bölgede kalın çizgilerle ayrılmış olan bölüm. Yani şurası bir bölge. Burası birinci bölge. Burası ikinci bölge. Burası üçüncü bölge şeklinde devam ediyor. Burada hangi sayılar verildiyse, mesela örnekteki tablo 1'den 6'ya kadar, her satırda 1'den 6'ya kadar rakamlar bir kez yer alıyor. Her sütunda da aynı şekilde rakamlar 1'den 6'ya kadar bir kez yer alıyor. Ve aynı zamanda her bölgede de bir kez yer alıyor. İkinci bir rakam bulunmuyor. Bu kurala dikkat ediyoruz. Evet, az önce de bahsetmiştim. Sudoku nedir? Dünyada en çok bilinen, çözülen soru türü. Basit kuralları var. Hemen öğrenip çözüm üretmeye başlayabilirsiniz, çözebilirsiniz. Kolaydan zora birçok seviyesi var. Bir de e, bir sürü türevi var. Sudoku sadece tek bir oyun değil, ondan türeyen başka benzerleri de var, türevleri de var. Latin karesi oyunlarının temelini oluşturuyor. Latin karesi oyunlarından biri.
Bununla ilgili çözüm yöntemleri öğrenilebiliyor, geliştirilebiliyor. Bu sayede de hem Sudoku oyununu daha hızlı, daha iyi çözebiliyorsunuz. Hem de ileride öğreneceğiniz oyunları da daha kolay anlamanız ve daha kolay çözmenizi sağlıyor. Sadece Sudoku değil, aynı zamanda diğer oyunlar için de bu geçerli. Bundan sonraki anlatacağımız oyunlar için de. Tüm kağıt kalem oyunlarında birincisi adım adım sabırla çözüyoruz. Acele edip yanlış yapmıyoruz. İkincisi rastgele tahmin etmiyoruz. Rastgele tahminlerde bulunmuyoruz. Üçüncüsü deneme yanılma yolunu kullanabiliriz. O da bir sistem, bir yöntem. Ama son çare gibi düşünün ve sistemli ve dikkatli bir şekilde kullanmamız gerekiyor. Onun öncesinde diğer öğreneceğimiz teknikleri kullanıp çözmeye çalışacağız. Aynı zamanda kağıt oyunlarını çözerken yapmamız gereken şeylerden bir tanesi şu: notasyon yapmamız gerekiyor. Peki nedir notasyon? Aldığımız küçük notlar, küçük işaretlemelere notasyon diyoruz. Bu oyun türüne göre değişebilir. İşte kimisinde çarpı atarsınız, kimisinde çizgi, kimisinde nokta, kimisinde boş bırakırsınız, kimisinde soru işareti koyarsınız. O sizin size kalmış, sizinle ilgili hangisini kullanmayı düşünürseniz kullanabilirsiniz. Farklı notasyon teknikleri kullanabilirsiniz. Bu bir alışkanlık ve ustalaşmak için de bu alışkanlığı oturtmanız gerekiyor. Not almayı dikkatli bir şekilde sürekli kullanmanız gerekiyor. Çünkü not aldığınız zaman farklı ipuçlarını da yakalayıp görme şansınız olur ve soruyu çözmeniz daha da kolaylaşır. Evet, kurallara geçelim. Biraz değinmiştik. Biraz daha ayrıntılı konuşalım. Şimdi klasik Sudoku'da satırlar, sütunlar ve bölgeler var demiştik. Burada bölgeler farklı renklerle gösterilmiş daha iyi anlamamız için. Satırlarda okla gösterildiği gibi her yatay kısım satır, dikey olan hücrelerde sütunlar olarak geçiyor. Bu birden 6'ya 6 bir sudoku. Birden 6'ya kadar rakamların bir kez yer aldığı bir diyagram oluşturmamız isteniyor. Sudoku'yu çözerken ilk yapacağımız şey çokluklara bakıyoruz. Yani Kalabalık olan yerlere ilk önce dikkat ediyoruz. İşte bölgede çokluk varsa bölgeye, satırda çokluk varsa satıra, sütunda çokluk varsa sütuna bakıyoruz. Buradaki fazla olan sayılar bize eksik olan sayıları bulmamızı sağlayacak. Zaten bizi soracağımız şey şu: nerede çokluk var ve ne eksiğimiz var? O bölgede ya da o satırda, o sütunda ne eksiğimiz var? O eksik olanlarını bulmaya çalışacağız. Bu anlamda da çok verilen rakamlar bizim için değerli. Çözüme başlamamız için oralardan başlamamız gerekiyor. Evet, Sudoku ve benzer diğer Latin karesi oyunlarında aldığımız notları hücrelere veya hücre yanına not ediyoruz. Gelebilecek olan sayıları, tahmin ettiğimiz sayıları hücrenin içerisine veya yanına, üstüne yazabiliriz. İşte gelmeyecek olan yerlere çarpı veya çizgi, nokta şeklinde koyabiliriz. Her hücreye de 2 ya da 3 ihtimal olan rakamları yazabiliriz. Ama 6 6 çarpı 6'lık bir sudoku oyununda bir hücreye 5 ihtimal geliyorsa bu yazılmaz. Daha çok alternatifi az olan yerlere odaklanmamız, oraları görmemiz gerekiyor. Bu sayede ilerleyebiliriz. Yoksa 5 tahminli bir hücreden ilerlememiz çok çok zor olur. Tahmin de edemeyiz. O yüzden alternatif az olan 2 tahminli, 3 tahminli olan hücrelerden ilerlememiz gerekiyor. Şimdi çözüm yöntemlerine geçelim. Bunlardan bir tanesi tek yönden sıkıştırma. Bunu muhtemelen sizler de kullanıyorsunuz Sudoku çözerken. Bir satırdaki rakam diğer bölgenin satırındaki bütün hücrelere gelmeyecek şekilde kapatır. Burada bir 3 sayısı var. 3 sayısı buradaki satırdaki tüm hücrelere 3'ün gelemeyeceği anlamına geliyor. Şu bölgede üst satıra 3 gelemeyince sadece alt satırda daha önceden 1 ve 2 verilmiş. 1 ve 2 orada yer edindiği için geriye ne kalıyor? Buradaki hücre kalıyor. Doğal olarak 3 buraya geliyor. Bu tek yönden sıkıştırma.
Tamamen satırı. Bu tabi sütunlarda da geçerli. Sadece satır değil, sütunlarda da dikene de yapabilirsiniz. Burada daha önceden verilmiş sayılar, rakamlar hücreleri dolduruyor ve satırı da o rakam sayesinde kapatıyorsak boşta kalan hücreye o rakamı yerleştiriyoruz. Bu en çok kullandığımız yöntemlerden bir tanesi. Bir diğerine geçelim. Burada da iki yönden sıkıştırma var. Burada hem yatayda hem de dikeyde, yani hem satır hem de sütundan rakamların gelemeyeceği hücrelerin kapatılmasıyla oluşuyor. Burada 1, 3 var. Bu 3'ün devamındaki sütunda 3 bu hücrelere gelemiyor. Aynı şekilde bu satırda da 3 tamamen satırın diğer hücrelerini kapatıyor. Geriye kalan tek bir hücre ve bu hücreye 3 rakamını yazıyoruz. Gördüğünüz gibi sadece tek bir satırla bulamadık. Neden? Burada alt satırı kapatmamıza rağmen üst satırda iki tane boşluk var. 3 soldakine de ortadakine de gelebilecek yeri vardı. Ama sütundaki 3'ün sayesinde ortadaki hücre kapandı ve geriye tek bir hücre kaldı ve 3'ü oraya yerleştirdik. Evet, bir diğer yöntem de hücrede olası tek rakam yöntemi. Burada da hem sütunda hem satırda hem de bölgede, yani 3 yönden de gelemeyecek olan rakamları tespit edip geriye kalan rakamı yazmamız gerekiyor. Burada kırmızı hücreye 1 gelemiyor. Çünkü bölgede bir rakam var. 2 gelemiyor çünkü satırda 2 var. 3 gelemiyor, sütunda 3 var. 4 gelemiyor, hem satırda hem de bölgede bulunuyor. 5 gelemiyor sütundan dolayı. 1, 2, 3, 4, 5 gelemediği için geriye tek bir ihtimal kalıyor. O da 6. Buraya 6'yı yazıyoruz. Bu da yöntemlerimizden biri.
Bir diğeri de olasılıklı eleme. Burada satır ve sütundan gelemeyecek rakamları işaretledikten, hücrelerin dolu hücreleri kapattıktan sonra geriye kalan hücrelerden yola çıkıyoruz. Burada bir sayısı bu satıra bir sayısının gelemeyeceğini gösteriyor. Buradaki 5 hücreye de bir sayısı gelemiyor. Aynı şekilde bu sütunda da bir var. Bu hücrelere de bir sayısı gelemiyor. Geriye iki ihtimal kalıyor. Burası ve burası. Şimdi iki hücreye de bir gelme ihtimali var. Hangisi gelecek konusunda şu an için bir fikrimiz yok. Bunu nasıl tek hücreye indirebiliriz? Bir şey gözüme çarpıyor. Şu bölgede sütunu kapatırken orta sütunda 3 ve 4 sayıları var. Sağ sütunda da 1 gelemediği için onu da kapattık. Ve 1'in gelebileceği iki yer kalıyor. Bu bölgede kesinlikle bir sayısı var. Şimdi bu birinci sütunda bir sayısı bu bölgeye geliyorsa bu ne demek? Buradaki hücreye bir sayısı gelemez demek. Geriye neresi kalıyor? Şu ortadaki hücre kalıyor. O yüzden de bir sayısını buraya yazıyoruz. Evet. Buradaki çözüm yöntemlerini tabii Sudoku'yu çözerken iyi görebilmek için ne yapmamız gerekiyor? Sürekli tecrübe edinmemiz, sürekli sorular çözüp kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Artık o ipuçlarını, o çözüm yöntemlerini yakalayabilmemiz gerekiyor. Bu sayede sorumuzu daha kolay çözebileceğiz. Evet, devam ediyoruz şimdi. Burada ilk önce çoklu olan bölgeden başlayacağız. Çoklu olan bölge neresi? Şu bölge. Evet, bu bölgeyi başlayarak Çözelim. Evet. Burada gördüğünüz gibi hangi sayılar eksik? 2 ve 3 eksik. 2 ve 3'ü buraya yerleştireceğiz. Şu satırda bir 2 gözüme çarpıyor. Gördüğünüz gibi 2 burada olduğu için bu satıra 2 gelemez. Doğal olarak geriye tek bir hücre kalıyor. Oraya 2'yi yazıyorum. Buraya 2 geldiği için de yukarıdaki kalan tek hücreye 3 yerleşiyor. 3'ü de buraya yazıyorum. İpuçlarımı sileyim. Evet, 2'yi de sildik. Şimdi nereden devam edelim? Evet, çoklu olan bölgelere bakmaya devam ediyoruz. Çözebileceğimiz yerleri bulmaya çalışıyoruz. Burada 1, 2, 3 ve 5 var. Üst satırda hangi sayılar eksik? 4 eksik. Bir de 6 eksik. Alttaki sütunları ve satırları inceliyorum. Şuradaki sütundan 6 sayısını görüyorum. Bu sayede buraya 6 gelemeyeceğini anlıyorum ve bu satırda 6'nın gelebileceği tek bir yer kalıyor. O da burası. Buraya 6 geldiği için bu satırda 4'ün gelebileceği tek bir hücre kalıyor. O da burası. 4'ü de buraya yazıyorum. Başka neresi çoklu bölge? Nereden çözebilirim diye düşünüyorum. İkinci satırda hangi sayılar eksik? 1 eksik, 3 eksik, 1 de 5 eksik. Sütunlara baktığım zaman bir sayısını iki yerde görüyorum. Hem bu hem bu sütuna bir gelemeyeceği için birin gelebileceği tek bir yer kalıyor. O da burası. 3 ve 5'i nereye yerleştirebilirim ona bakıyorum. Bu sütunda 5'i görüyorum. O yüzden 5 buraya gelemez. 5'i gelebileceği yer ortadaki hücre. Geriye de 3 kalıyor. 3'ü de buraya yerleştiriyoruz. Evet, devamında ortadaki sütuna bakabiliriz. Buradaki sütunda hangi sayılar eksik? 6 ve 3 sayıları eksik.
Burada bu bölgede 6 olduğu için buraya 6 gelemez. Doğal olarak alttaki boş hücreye 6 gelecek. Oraya 6'yı ekliyorum. Buraya da 3 kalıyor. Bu bölgede eksik olan sayılar biri 2'yi, biri de 5. 2 ve 5'i yerleştirmek için ipucu bakıyorum. Evet, bu sütunda 5'i görüyorum. O yüzden buraya 2'yi yerleştirebilirim. 5'i yazamam. Bu hücrede 5 kalıyor. 5'i de buraya yerleştiriyorum. Evet, bu ipuçlarını silelim. Bu bölgeyi de hallettikten sonra şu alttaki bölgeye bir bakalım. Soldaki sütunda sayıların hepsi yazılmış. Sadece bir tanesi eksik. Ona da hangisi olduğuna bakıyorum ve 4 sayısının eksik olduğunu görüyorum. 4'ü buraya yazıyorum. Bu bölgenin en sağdaki sütununa baktığın zaman hangi sayılar eksik? 2 ve 3 sayıları eksik. 2 ve 3 sayılarını buraya not düşüyorum. Ama şu an 2 ve 3'ün hangisinin hangi hücreye geleceği konusunda emin değilim. Diğer bölgelere bakalım veya satırlara, sütunlara bakalım. Şu ortadaki satırda hangi sayılar eksik? 1 sayısı eksik. 2 burada, 3 sayısı eksik. Üst sütuna baktığımız zaman buradaki 3'ü görüyorum. O yüzden buraya 3 gelemez, 1 gelir. Aynı şekilde sağ sütunda da 1 olduğu için buraya 1 gelemez, 3 gelir. Bu ipuçlarını da yakaladıktan sonra yerleştiriyorum. Üst satıra bakıyorum. Üst satırdaki eksik sayıları yazıyorum. 2 eksik, 4 eksik ve 5 eksik. Buradaki sayıların 2, 4 ve 5'in nasıl yerleşeceğini ipucu yakalamaya çalışıyorum. Buradaki sütuna bakarak 4 ve 5 sayılarını fark ediyorum. O yüzden bu hücreye 4 ve 5 sayıları gelemez. Onun yerine 2 sayısını buraya, 2 rakamını buraya yazabilirim. 4 ve 5'i yazmak istiyorum. 4 ve 5'in şu anda Hangi hücreye gelecek konusunda bir ipucum yok. O yüzden 4 ve 5 burada ipucu olarak duruyor. Devamında diğer hücrelere bakayım. Şu sağdaki sütuna bakıyorum. Hangi sayılar eksik? 4, 5 ve 6. Bakın 6 buraya, kalemimin rengini değiştireyim. Evet, 6 buraya gelemez. Buradaki hücre yüzünden. 6 buraya da gelemez. Doğal olarak 6'yı yazabileceğim tek bir hücre kaldı. O yüzden 6'yı buraya yazıyorum. Geriye 4 ve 5 sayıları kaldı. Buradaki şu hücredeki 5 ipucunu yakalıyorum. O yüzden buraya 5'i yazamam. 4'ü yazabilirim. Geriye de tek bir hücre kalıyor. 5'i de buraya ekliyorum. Bu bölgede eksik hangisi kaldı? 4 kaldı. 4'ü de buraya ekliyorum. Şu ipuçlarımı, notlarımı sileyim. Evet. Geriye 6 hücremiz kaldı. Onlara bir bakalım. Burada şu satırdaki 5 sayısına dikkatimi çekti. 5 sayısı buradaki sütunlara, pardon, hücrelere 5 sayısının gelmesini engelliyor. Üst taraftaki sütunda 5 sayısı var. O yüzden buraya da 5 sayısı gelemez. Geriye tek bir hücre kalıyor. 5'i buraya yazıyorum. İpuçlarımı siliyorum. Hangi sayılar kaldı? 1 kaldı. 2 kaldı. 1 de 3 kaldı. Burada 2 sayısını görüyorum. Şu sütuna baktığım zaman 1 ve 3 sayılarının bu sütunda eksik olduğunu görüyorum. O yüzden de 1 ve 3 bu sütuna kesin geleceği için 1 ve 3 buraya geleceği için geriye kalan hücreye 2 sayısı kalıyor. 2 sayısını buraya yerleştiriyorum. 1 ve 3'ü buraya yazacağım. Alt satırda 1 sayısını gördüğüm için bu hücreye 1 gelemez. 1 yukarıdaki hücreye gelir. Buraya da 3 kalıyor. Son kalan iki hücremde de satıra bakarak 1, 2, 4, 5, 6 sayılarını görüyorum. 3 sayısı burada eksik. Bu hücreye yazıyorum. Burada da eksik olan sayıya bakıyorum. 2 sayısı eksik ve 2 sayısını buraya yerleştiriyorum.
Evet, bu Sudoku sorumuz çözüldü. Şimdi paylaşımı durduracağım.